Arkadaşlar merhaba. Bugün çok enteresan bir konuyla karşınızdayız. Malumunuz kentsel dönüşüm yasası çıktıktan sonra kentsel dönüşümün nasıl hızlandırılacağı konusunda herkes kafa yormaya çalıştı. Biliyorsunuz kentsel dönüşümün önündeki en büyük engel riskli yapıların yıkılıp yapıldığında müteahhite verilecek payın olup olmaması en önemli husus. Yani bina yıkılıp yapıldığında bir müteahhitin heveslenip o binayı yapması için kat fazlası varsa kentsel dönüşüm o binada veya o bölgede daha rahat yürüyor. Çünkü kat maliklerinin cebinden bir para çıkmadan dönüşüm sağlanmış oluyor. Bu konuda en önemli şeylerden biri de senelerde tartıştırıldı. Çekme katlara eskiden olduğu gibi yeni tapu hakkı verilsin mi, verilmesin mi? Eskiden çekme katlara ayrı bağımsız bölüm veriliyordu. Bağımsız bölüm oluyorlardı. Ayrı tapu veriliyordu. Ama belirli bir süre sonra bu yasa değişti ve artık çekme katlara ayrı bağımsız bölüm verilmemeye başlandı. Kentsel dönüşüm yasası çıktıktan sonra, daha doğrusu 6306 sayılı yasa çıktıktan sonra tekrar bu tartışma konusu oldu ve 2025 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi tarafından çekme katlara yeniden bağımsız bölüm numarası verilmesi ve ayrı birer bağımsız bölüm olmaları konusunda mecliste oy birliğiyle plan notu değişikliği yapıldı. Bu aslında beklenen bir şeydi. Tüm kentsel dönüşüm tüm taraflarca da istenilen bir husustu ki kat malikleri tarafından, mimarlar tarafından, mühendisler tarafından, müteahhitler tarafından tüm taraflarca istenen bir şeydi. Kentsel dönüşümün önünün biraz daha açılacağı hususunda böyle bir talep vardı. Arkadaşlar 2025 yılında bu İBB'nin meclisinde geçtikten sonra enteresan bir şey oldu. Notlarıma bakarak açık açık ismi söyleyeceğim. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Mimarlar Odası Başkanlığı tarafından dava açıldı. Ve bu dava açılırken aslında kimse önemsemedi. Başımıza gelecek olanı bilmediğimiz için belki de önemsemedik. O da bu davayı açarken adeta şov yaptı. Sanki bir kahramanlık yapıyormuş gibisinden açıklamalar yaptı. Biz bu plan notunu mutlaka iptal ettireceğiz. Burada büyük bir hukuksuzluk var diye dava açtılar. Biraz önce söylediğim gibi aslında hiçbirimiz önemsemedik bu durumu. Niye? Hiç kimsenin, özellikle bir meslek odasının kendi üyelerinin ayağına sıkacak bir işin içinde olmayacağını düşündük. Ancak Ocak ayı içerisinde İstanbul 14. İdare Mahkemesi belirttiğimiz plan notlarına ilişkin meclis kararının yürütmesini durdurdu. Yani aslında meslek odası açtığı davayla hem kendi üyelerinin ayağına sıktı hem İstanbul'da kentsel dönüşüm için çabalayan insanların ayağına sıkmış oldu.
Olayın bir de şu tarafı var arkadaşlar. Bu çekme katlarının ayrı bağımsız bölümü olacağına dair inanarak, çünkü bir plan notu değişikliği vardı. Buna göre binlerce sözleşme yapıldı. Kat karşı inşaat sözleşmesi yapıldı 2025 yılında. Buna güvenerek. Şimdi dolayısıyla bu sözleşmeler ne olacak? Artık kat malikleriyle müteahhitler karşılıklı davalarla uğraşacaklar. İki, yeni yapılacak sözleşmeler de bir süre daha beklemeye geçecek. Niye? Şu anda bir belirsizlik var. Bir yürütmenin durdurulması kararı var. Bu yürütmenin durdurulması kararı olduğu sürece hiç kimse ayrı bağımsız bölüm yapamayacak çekme katına. Müteahhitler taahhütlerini yerine getiremeyecekler. Dolayısıyla büyük bir kargaşanın içine girmiş olacağız. Şimdi biz de mimar ve mühendis arkadaşlarla konuşuyoruz. Nasıl o da böyle bir dava açtı? Niye? Amacı nedir? İnanın bize dönüşlerde mutlaka ama mutlaka konuştuğumuz her mühendis hem her mimar arkadaş ateş püskürüyor odaya. Böyle bir şey olamayacağını söylüyor. Odanın mutlaka bu davadan vazgeçmesi gerektiğini söylüyor. Biz de bugün yaptığımız videoda aslında hukukla ilgili bir konuşmadan çok bu olayı sizinle paylaşmak istedik. Gerçekten odanın, meslek odasının yaptığının hiç kabul edilebilir tarafı bulunmamaktadır. Kaldı ki davayı açarken öne sürdüğü şeyler kentsel dönüşümle hiç ilgisi olmayan konular. Yani işte şöyle şeyler söylüyorlar. Efendim bu plan notu uygulanırsa riskli yapılar riskli yapı olarak kalmaya devam edecek gibi şeyler söylüyorlar. Ama bunlar kabul edilebilir şeyler değil. Zaten bu bahsettiğimiz plan notu İBB'de oy birliğiyle geçti. Yani tüm partilerin desteğiyle geçti. Tüm ilçeler için geçerli. Ve temel amacı zaten kentsel dönüşümün önünü biraz açabilmek. Ancak hiç anlamadığımız bir şekilde maalesef bazen meslek odaları, hatta günümüzde çoğu kez hiç anlaşılmayacak bir şekilde davalar açıyorlar ve bunu da bir kahramanlık olarak sunuyorlar. Eğer Mühendis ve Mimar Odaları Birliği bu davadan vazgeçmezse müteahhit firmalar hem eski yaptıkları sözleşmelerle ilgili bir dava sürecine girecekler kat malikleriyle karşılıklı, her iki taraftan mağdur olacak ve ekonomik krizden dolayı zaten yeni inşaat yapmaktan imtina eden müteahhitler çekme katlarının ayrı bağımsız bölüm olma ihtimali de ortadan kalkarsa yeni sözleşme yapmaktan iyice imtina edecekler. Ticari bir risk iştahları da tamamen ortadan kalkmış olacak. O yüzden umuyoruz Mimarlar ve Mühendisler Odası aklına başına alır, yaptığı hatadan en kısa zamanda döner. Aksi takdirde buna yapılacak bir yorum bile bulamıyoruz.